Saat şu anda 9'u 10 geçiyor ve ben BİM'e giriş yapıyorum. Herkese merhabalar. Kanalıma yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sabah 9'da yollara düştüm ve BİM'e gittim. Aktüel ürünlerden almak için. Niye o kadar erken saatte gittim? Bitecek diye değil. <laughs> Sadece saat 12'ye tam gününde, tam saatinde videomu yetiştirebilmek için. Şu anda saat 11'e geliyor. İnşallah hemen videomu çekip hazırlayıp, kapağını hazırlayıp saat 12'ye yetiştirmeye çalışacağım. Yetiştiremezsem de artık biraz sarkacak saati, yapacak hiçbir şey yok. Hemen hızlıca size aldığım ürünlerden bahsetmek istiyorum. Fişte fiyatlarını bulması zor olduğu için, bir de evin eksiklerini de biraz aldığım için şöyle bir kağıda hemen fiyatlarını not aldım. İlke ne yazmışım? Kupaları yazmışım. Şöyle Rakle markasıydı galiba. Desenli cam kupalarından aldım. Bunlardan ben daha önce Gratis'ten de almıştım. Onlarda yazılar vardı. Bunlarda da böyle desenler var. 18,5 lira fiyatı. Bunlar çok güzel. Hemen size göstereceğim hatta. Gerçekten çok güzeller. Bunları Gratis'ten almıştım bakın. Aynıları. Çok kullanışlılar. Boy olarak da çok kullanışlı. Kahve içmek için çok güzel oluyor. Nescafe içmek için. Onları hemen kaldırıyorum. Bunların hepsi yıkanacak. Şöyle 4 tane bunlardan aldım. 18,5 lira fiyatı. Kenara koyayım. Ondan sonra Lav'ın bu su bardaklarından aldım. Bunların da fiyatı 27,5 lira. Şöyle 2 tane aldım. Hem tatlı sunumlarında hem de su bardağı olarak bence çok güzel. Bunu da kenara koyalım. Saklama kabı. Evet. Sonra gene Lav'ın saklama kaplarından aldım. Bunlardan orada boy boy vardı hepsinden. Daha büyükleri de vardı. Daha küçüğü yok ama. Bunları ben kahvaltı için aldım. Zeytin, peynir, reçel. O tarz şeyler koymak için aldım. Şöyle gerçekten çok şık duruyor. Hem de böyle kapağını kapatıp dolaba koymak için çok uygun bence. Asla dışarı koku vermez ya da içindeki şeylere, buzdolabına herhangi bir şeyin kokusu sinmez. Bunu da hemen kenara alayım. Ondan sonra başka ne var? Tepsi. Şöyle bir tane melamin tepsi aldım. Bu sanırım geçen haftadan kalmış. <clears throat> Geçen aktüelin ürünü olması lazım. 39,5'tu bunun da fiyatı. Ama bizim buradaki BİM'de hala bir sürü vardı yani. Sizin oralarda da varsa artık hangi şehirden izliyorsanız oradan gene bakabilirsiniz.
Ondan sonra bakayım. Şu emaye tabakları gördüm. Aktüel miydi artık? Geçen haftadan mıydı? Ne zamandan kalmaydı? Yeni mi geldi? Ben hiç bilmiyorum ama bayıldım. Bunlar da ne kadar? 37,5 tanesi. Çok güzel ama gerçekten çok güzel. Böyle iki rengi vardı. İkisinden de aldım. Ondan sonra şurada onlara geçmeden önce şunları da hemen göstereyim. Bakayım bakayım. Tava. Evet. Şöyle bir tane sahan aldım. Bunu da 59 liraya aldım. Chefs'miş markası da. Şöyle bir sahan. Orta boy. Neymiş bu? 20 santimetre. Bir tane de böyle gene aynı markanın tenceresini aldım. Bu da 26 santimetre. Tenceremiz ne kadar? Bulamıyorum. Buraya yazmama rağmen bulamıyorum. Tencere 139 lira. Bu da 139 lira fiyatı. Bunlar bu haftanın aktüel ürünleri. İhtiyacınız varsa gidip alın. Gerçekten güzeller. Bunlar da galiba geçen haftadan mı kalma acaba? Bu haftanın mı emin olamadım ama şişeleri çok hoşuma gitti. Plastik ama yine de görüntüsü çok güzel. O yüzden aldım. 24,5 lira bunların da tanesi. Böyle göstereyim. Bunları da kenara alalım. Burada da yine bu haftanın aktüel ürünleri olan böyle plastik kaplar var. Bunların tanesi de 14,5'tu sanırım. Bakıyorum hemen. Mutfak ürünleri 14,5. Evet. Şöyle iki tane buz kalıbı aldım. Bunlara gerçekten çok ihtiyaç oluyor. Hava sıcak, bol bol buz lazım. Şunlardan aldım. Böyle şişelerin işte kavanozların falan içine bir şeyler koymak için. Huni. Huni'ymiş. Şöyle üçlü bir set. Bunların hepsinin fiyatı 14,5. Bir tane dondurmalık aldım böyle. Dondurma kalıbı. Meybuz kalıbıymış. Ama ben dondurma da yapıp koyarım bunun içine. Güzel görünüyor. Bakayım şöyle. Dördü bir arada mı tek tek mi bunlar acaba? Bunlar benim oğlumun hoşuna gider. Şöyleymiş bu da. Güzel, renkleri falan da çok güzel. Bu da gene 14,5. İki tane böyle çekmece içi düzenleyici aldım. Ama bunları ben bilmiyorum siz nasıl düşünürsünüz. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Şu tarz şeylerimden koymayı düşünüyorum. Şunlardan koymayı düşünüyorum. Bakalım sığacak mı? Evet, sığıyor. Böyle bunları düzenleyebilirim.
Şu şekilde koyabilirim. Çok güzel olur. Şöyle şöyle. Gerçekten çok düzenli oluyor. Bunları açıkçası görür görmez aklıma hemen kabartma tozu, vanilya, işte maya. <laughs> Bunlar geldi aklıma. Şöyle. Güzel oldu. Buna da gene aynı şekilde dizebilirim. Allah'ım ben bunların renklerine bayıldım ya şunların. Bu haftaki plastiklerin, aktüel ürünlerinin renklerine bayıldım gerçekten. Bunlar da böyle. Gene aynı şekilde 14,5 lira tanesi. Bunu da kenara alıyorum. Şöyle bir saklama kabı gördüm. Bunun fiyatı neydi? 59,50 idi bunun da fiyatı. Böyle içinden yavruları çıkıyor. Kaç tane var orada tam bakamadım. Hemen şöyle bakacağım hızlıca. 3 sanırım. Güzel. Öyle ağır bir plastik kokusu da yok. Bu haftanın ürünü mü bilmiyorum. Ama benim çok hoşuma gitti. O yüzden bir tane de bundan almak istedim. Gerçekten çok amaçlı bence. Bayağı kocaman. Bakıyorum hemen. Bu 5 litrelik. Bir küçüğü 3 litrelik. Onun da içindeki 1,5 litrelikmiş. Bayağı güzel. Bunlar da böyle. Ondan sonra bunu da kenara alayım. Şimdi ben bir tane daha video çektim ama onu daha yayınlamadım. Böyle hangi deterjanları kullanıyorum, deterjan önerilerimle ilgili. Bunu ilk o zaman keşfettim. Denemek istedim açıkçası. O videomda da anlatıyorum zaten. Hep işte sarı bezlerin üstünde falan kurutuyoruz leğenlerimizi diye. O yüzden bu benim çok hoşuma gitti. Dedim böyle koyarız kenara. Bunu da hemen kesip açayım hatta. O videoyu daha yayınlamadım. Şu an hemen bunu aktüel video olduğu için bunu hemen önden yayınlamak istedim. Onu daha sonra yayınlayacağım. Büyük ihtimalle salı günü yayınlayacağım deterjan önerilerim videomu. Bu da böyle. Böyle koyup üzerine güzelce bulaşıklarımızı koyabiliriz. Aktüel bir ürün değil. Görünce almak istedim. Böyle çok beğendiğim şeyleri göstermek istiyorum ve tavsiye etmek istiyorum. Dedim ya o videoyu çektim, hazırladım, daha yayınlamadım diye. Çektikten sonra tabii ben bunu kullanmaya başladım. Gerçekten çok güzel. Acayip güzel böyle bulaşıkların suyunu emiyor. O yüzden alabilirsiniz. Fiyatı 9,95. Diğerini hatta daha pahalı aldım galiba. Evet, diğerini biraz daha pahalı aldım. Deterjan önerilerim videomda olanı. BİM'de her şey daha uygun oluyor tabii ki de. Şunları da göstereyim gene. Aktüel olup olmadığından emin olmadığım şeyler var burada. <clears throat> Şu mesela kaşık altlığı 18,5. Bu arada orada bir sürü şey vardı. Böyle zeytin temalı, melamin tabaklar işte, tepsiler, bir sürü bir sürü kaseler, böyle derin kaseler. Onlar da bayağı güzeldi. Benim böyle bir şeye ihtiyacım vardı. O yüzden bunu aldım.
Söyledim onun fiyatını değil mi? Kafamda biraz gidiyor yani. Yoruldum bir de bunları <laughs> hemen eve gelip video çekmek için koşa koşa geldik. Şunlara da bakayım hemen. Bir tane böyle göz bandı aldım. Bunun fiyatı ne kadar? 19,50. Bir tane şöyle kese görüp aldım. Hoşuma gitti. 14,5 bunun da fiyatı. Böyle yüze falan da kullanılabilir hafif bir şekilde peeling için. Ruj organizer 19,5 lira. Şöyle bir ruj organizeri aldım. Bir tane de böyle makyaj organizer diye genel bir şey bu aslında. İçine her şey koyulabilir. Fırçalar falan. Bu da 17,5 lira. Bir de ayna görüp aldım. O da çok hoşuma gitti. Onun fiyatını da hemen buluyorum. Ayna. Bu da 29,5 lira. Evet, göstermediğim bir şey kalmadı herhalde. Benim aldıklarım bu kadardı. Ve hepsini çok beğenerek aldım gerçekten. Hemen videomu bakıyorum saate 11'i geçiyor. Videomu hemen hazırlayıp yetiştirmem lazım size. Beğendiğiniz şeyler olursa hemen en yakınınızdaki BİM'e gidip alabilmeniz için. Şimdi ben de bunların hepsini yıkayacağım tabii ki de. Ama öncesinde videomu hazırlayacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalanacağınız bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, bana destek olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz benim için çok önemli. Umarım bir sonraki videomda gene görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.